Anadolu'dan geldik.
I've been everywhere, man, looking for you, babe.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Viyana'mızın 16. bölgesinde Brunnengasse 61-63'teyiz. Akarsu Kuyumculuk Akarsu Mode'deyiz. Sevgili izleyicilerimiz, Akarsu Mode'yi her hafta sizler için ziyaret ediyoruz. Neden her hafta ziyaret ediyoruz? Çünkü Akarsu Mode modayı çok yakından takip ediyor. Türkiye'de çıkmış en yeni modelleri sizler için Avusturya, Viyana'ya ayağınıza getiriyor. İşte arkamda görüyorsunuz, abiyelerden, gece kıyafetlerinden birkaç model yeni çıkmış. Daha birçok ürünü görmek istiyorsanız Brunnengasse 61-63'e gelin. Evlenmeden önce, hatta nişanlanmadan önce mutlaka ama mutlaka Akarsu Mode'ye uğrayın. Ürün çeşitlerimizi, fiyatlarımızı görün, ondan sonra karar verin diyor Akarsu Mode. Sevgili izleyicilerimiz, Akarsu Kuyumculuk, Akarsu Mode biliyorsunuz hem kuyumculuk sektöründe hem de gelinlik sektöründe sizlere hizmet veriyor. A'dan Z'ye altın, gümüş takı çeşitlerinin yanı sıra markalı saatleri hem 16. Viyana'daki gelinlik mağazamızın yanındaki şubede hem de 11. Viyana Simmering Hauptstraße 108 numaradaki şubede bulabilirsiniz. Altınları en uygun fiyata alıyorsunuz. Satacağınız zaman hurda altınlarınızı en yüksek fiyattan alınıyor. Araştırın, gezin, gelin kararınızı verin. Akarsu Mode'ye geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Kınalık, nişanlık, abiye, gece kıyafetleri, gelinlikler, damatlıklar, gündelik giyeceğiniz takım elbiselere kadar, hatta çocuk abiyelerine kadar hepsini burada bulabilirsiniz. Hem de uygun fiyatlarla. Gelin görün. Sevgili izleyicilerimiz, internetten bir model gördünüz. Onu almak istiyorsunuz. Aradınız, bulamadınız. Akarsu Mode'ye geliyorsunuz. İnternetten kendi bulduğunuz gelinlik modelini sizler için Akarsu Mode özel olarak diktiriyor. Hem de 3 hafta içerisinde ayağınıza kadar Viyana'ya getiriyor. Geldiniz buradan bir tane gelinlik veya nişanlık beğendiniz. Üzerinize bol geldi, dar geldi. Sıkıntı değil. Burada özel terzimiz var. Hiçbir ücret almadan terzimiz kendi üzerinize, ölçünüze göre yapıyor. Sevgili izleyicilerimiz, geldiğiniz zaman zaten Akarsu Mode'ye modellerimizin birçoğunu görüyorsunuz. Burada beğenemediniz, katalogdan beğenin. 3 hafta içerisinde sizler için Akarsu Mode ayağınıza kadar getiriyor. Zengin çeşit, uygun fiyat Akarsu Mode'de. 16. Viyana Brunnengasse 61-63'te Hürpaş Market'in, pazarın içindeki Hürpaş Market'in hemen karşısında. Akarsu Mode'den bu haftalık bu kadar. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.